Ve her zaman gibi bir mega kutu açacağız. Ama bu sefer 14.000 oldum. İnşallah bir karakter gelir ya. Açıyorum arkadaşlar. Bu video kısa olacak. Açtım arkadaşlar. Ya 5 yazdı ama ya. Hadi arkadaşlar. Oha arkadaşlar. Gelebilir. Ya gelme diyor ama bu. Ya 200 istemiyordum ki ben. Şu Ekin'i çağıralım. Videodayım diyeceğim. İnşallah olur ya. Şunu elime kapmayacağım. Arkadaşlar yok. Ya niye vermiyorsun oğlum sen ya? Çift yaptım arkadaşlar. 14.000 oldum ya. Nasıl verdi oğlum? Vermedi de. Ama sen niye vermiştin o zaman, çıldırmıştım arkadaşlar. Şu Little Poco'yu geçelim. Arkadaşlar tam 103 tane arkadaşım var. Ama birini de sayarsak. Saymazsak 102. Arkadaşlar Emre'nin hesabı çalındı. Zaten tekrar tekrar söylüyorum. Ben neredeyim? İşte Emre'nin hesabı çalındı. Az önce çalan kişi oynamış. TR E-Spor'a girmiş. Ama yargılayacağım ben. Ya öf ya. Çok kötü. Zaten benim de hesabımı çalıyorlardı arkadaşlar ya. Nasıl oğlum sen ya? Uf ya. Davet edilmedi diyor. Değil mi lan? Üf ya. Arkadaşlar benim karakterim tek bunlar yok. Tam bir senelik çabayla 14 gün alabildim. Vay vay vay.
Arkadaşlar bir de ben bir tane poster yaptım. Göstereceğim. Görüyor musunuz? Ben de bilmiyorum da. Şöyle görüyorsunuzdur. Sandy var. Bull var. Emz var. Crow var. Spike var. Leon var. Arkadaşlar daha yapacağım. Wow. Arkadaşlar ne yapalım? Arkadaşlar bir de ne yapacaktım ya? Ben bir başka oyuna gideyim. Biraz başka bir ona ne oluyor? Heh. Şunu büyütelim. Ne oluyor arkadaşlar ya? Heh. Ne oynasak yok, biraz şunu küçülteyim. Ya arkadaşlar ben bunu... Yok arkadaşlar nasıl oluyor bir söyler misiniz ya? Tamam arkadaşlar oldu. Kusura bakmayın. De ayarlayacağım dedim ama ayarlayamadım. Arkadaşlar bir de şurada iki tane uygulama var. How many boxes, buraya oranınızı giriyorsunuz. Oy. Nereye kayboldu ya? Arkadaşlar benim... Heh, tamam. Arkadaşlar böyle dursun. Şuraya benim oranım 0 virgül Open anam arkadaşlar dondu, aman boş ver ya. Zaten doğru söylemiyor bazen. Mega kutudan karakter çıkacak diyor. O yüzden sizinle beraber açtım, çıkmadı. Aksesuar bile çıkmadı ya. Bir 6 yazsaydı aksesuar çıksaydı.
Ne oynasak, ne oynasak. Brawl Stars'a devam. Anam, ne oldu ya? Dönsene sen buraya. Arkadaşlar giriş. Hı.
Out of my way, jabroni!
Ben şunu ayarlayayım ya. Olmadı. Bir gürültülerine yine kışkırtma yapacağız. Ne oynayalım? Aha. Değil. Anam gelmedi. Arkadaşlar benimkisi de kasıyor ya. Aman onun bekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bir de başka oyunlar da gelecek. Arkadaşlar evde kalın. Kolonya falan hep yanınızda olsun yani. Bir de birisi öksürür aksırırsa hemen 3-4 adım mesafe. Zaten haberlerde diyorlar. Birkaç bayağı kişi ölüyor falan filan diyorlar. Yani bence siz de uzak durun. Şunu şuraya alayım. Tamam. Arkadaşlar Jackie'yi 18. seviye yaptım. Dynamike. Ben çok iyi oynuyorum. Şunu deneyelim istiyorsanız. O kadar iyi oynuyorum ki. Çalıyor falan veriyor muydu ya bunlar? 2 gündür falan oynamıyorum. Yok, vermiyor. Aynen vermiyormuş. Gel lan.
Şunu acaba tekleme şov yapabilecek. Oğlum. Oğlum bir dur lan. Bir daha doğrusu onu tekleme şov yapacağım. Hadi olsun. Olmadı ya. Heh, tamam, şimdi tekleme şov yiyecek. Boom. Ne, 2750 mi vuruyor? Atıyorum ben öylesine. Tekleme şov yemiyor işte. Aman arkadaşlar. Galiba siz buradan göremiyorsunuz. Buradan böyle yapalım. Biraz duvar bırakmayacağım burada ya. Bu olacak mı? Tüm duvarları kıracağım. Kır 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 kır. Anam olmadı. Ne oldu lan? Dynamite. Şunu ta ortasından attık be. Hop, şimdi buradaki duvarları da kıracağım. Acaba ne geldi ya? Hadi arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Haydi görüşürüz. Bye bye.